Değerli dostlar, herkese merhabalar ve mutlu günler diliyorum. Ee, bugün sizinle birlikte İstanbul'da gerçekleşecek olan koşuların tamamını değerlendireceğiz. Kısa bir süre yoktum. sekiz on gün kadar e, dinleniyordum, istirahat ediyordum. E, o yüzden herhangi bir paylaşımı yapmadım. Bundan sonra inşallah devamı gelecektir diyorum. Geçelim günün birinci koşusuna. Yorumlamalarımıza geçmeden önce de videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız ve destek yaparsanız bize çok seviniriz diyorum. Şimdi günün birinci koşusu dört yukarı Araplar iki bin yüz çimde koşulacak. Şimdi şöyle bir koşunun gidişatına baktığımız zaman ön tarafta gidecek iki tane isim var. Kaya Alp Bey ve Gubaz. Ee, bana göre bu isimlerden Kaya Alp Bey ön tarafa gidecektir. Bilgin'le birlikte. Ee, Kaya Alp Bey, Gubaz, e, Silahlı, Dilberan, Kurt Engin ve Prens Cora sırasıyla koşu geçilecektir diyorum. Sırasını da veriyorum. Yani bana göre bu şekilde gidilecek koşu. Ee, sekiz yüzlerin orada tempo biraz yükselecek. Ama bence Kaya Alp Bey virajı önde dönecektir. Ee, benim ilk atımda dört numaralı Kaya Alp Bey olacak. Beyaz bayrak aynı yarışı bekliyorum Bilgin'le birlikte. Ganyan, Ganyanlı kazanacaktır kazansa bile. İlk atım dört numaralı Kaya Alp Bey. İkinci atım iki numaralı Prens Cora. Prens Cora sonlardan çok etkili gelebilen bir isim. Ee, kendisini Tayland'dan beri yakından takip ediyoruz, biliyoruz, tanıdığımız, bildiğimiz bir at. Ee, sondan çok etkili geliyor. Özellikle koşunun başında Gubaz ve Kaya Alp Bey koşuyu süratlendirirse çok etkili gelecektir. İkinci atım iki numaralı Prens Cora olacak. Üçüncü atımda e, her ne kadar elli günlük bir arası olsa da bu elli günlük arasında da e, Bursa pistinde çalışmalarına devam etti. Bir numaralı Silahlı diyorum. Silahlı potansiyelli iyi bir at. E, ben gücüne de potansiyeline de inanıyorum Silahlı'nın. dört iki bir burası için e, üç isim çıkarttım. dört iki bir bende ayrımsız olacak. Geçelim günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu iki yaşlı İngilizler şartlı bir bir mücadele bin dört yüz çim pistte koşulacak. sekiz isim iştirak etmiş koşuya. Ee, özellikle yarın idman pistini izledim. Koşan tüm atlara baktım. Ee, ben burada bir numaralı Familian Han'la başlayacağım. Ee, bir Funny Familiar temsilcisi, Native Han'dan olma. Funny Familiar temsilcisi. Funny Familiar gibi kısraktı. Ee, doksan yüz handikapa kadar çıktı Funny Familiar. Yani doksan dörtleri falan gördü diye biliyorum ben, öyle hatırlıyorum. İyi bir kısraktı. Ee, ben bir numaralı Funny Familiar'la başlayacağım. Ee, Familian Han'la başlayacağım. Ee, yirmi yedi tane galobu var Familian Han'ın.
E, çok düzgün. Tabii yani e, yedinci ayda kesilmiş galopları ama dokuzuncu ayda tekrar başlamış. dokuzuncu aydan bu yana da e, gerek binlik işleri olsun, gerek dört yüzlük, gerek altı yüzlük işleri yeterli sayıda iş, işi var bu safkanın. O yüzden ben bir numaralı Funny Familiar demek istiyorum ilk sıradan. İkinci sıradan üç numaralı e, Noble Star diyorum. Vedat Abiş'le birlikte start alan bu tayda e, on sekiz tane galobu bulunuyor. Bu on sekiz tane galobunda da yeterli sayıda işlerle hazırlandı. Son işi de gerçekten idman pistinde fena değildi. Arkadaşlar özellikle açıp izlerseniz eğer ne demek istediğimi anlarsınız. Ee, dört, üçüncü sıradan sekiz numaralı Cyrax diyorum. Kocakaya binecek. Özellikle idman pistinde e, fotoya çok diri bir şekilde gir, girmişliği var. E, sekiz numaralı Cyrax'ta üçüncü sıradan değerlendirmek istediğim isim olacak. dördüncü sıradan da dört numaralı Sirius Vega diyorum. Bu tayında on dört tane galabı var. Ankara'da hazırlandı. Ee, çalışmalarını Ankara'da sürdürdü bu koşu için. İstanbul'a gelecek diyorum. Ben dört atla geçeceğim burayı. Ee, bu saydığım e, taylar bana göre yeterli olacaktır burası için. Geçelim günün üçüncü koşusuna. Günün üçüncü koşusu şart dört üç yaşlı İngilizler iki bin sentetikte koşulacak. Ee, ben bu koşu için iki at çıkardım. Onlar da bir numaralı No Pasaran ve üç numaralı Shevchenko. Özellikle bir numaralı No Pasaran tarafındayım. Sondan bir önceki şartlı beş koşusu e, Abdül'ün arkasına girdi. Çelebi S S Warrior ve Caddebostan gibi kaliteli isimleri de geride bıraktı. E, o koşusu gerçekten çok iyiydi No Pasaran'ın. Ondan sonra bir kısa vade koşuya gitti Bahadır Gödek koşusuna. Pitbull, Right the Lightning ve Attalos gibi e, önemli atlarla birlikte koştu. Ben özellikle bir numaralı No Pasaran tarafındayım yarın için. altmış bir kilo olsa da Kocakaya bu kiloyu e, yedirecektir diğer isimlere diye düşünüyorum. Eksik koşması durumunda da üç numaralı Shevchenko'nun devreye girebileceğini düşünüyorum. E, Shevchenko'nun da yani bir önceki koşusu Ahmet Aslan'la birlikte Gonzalo'nun arkasına girdi. Engin Tronci Atres gibi isimleri geride bıraktı. E, son koşusu da İstanbul'da çim bir koşu. E, handikap on beş bir mücadele. Orada da üçüncülükle ayrıldı. E, No Pasar'ın eksik koşarsa, bir talihsizlik yaşarsa eğer Shevchenko'nun devreye girebileceğini düşünüyorum. bir üç şeklinde geçmeyi planlıyorum burayı. Geçiyorum günün dördüncü koşusuna.
Günün dördüncü koşusu şartlı dört dişi üç yaşlı Araplar bin altı yüz çimde koşulacak. Ben burada dört numaralı bin yılla başlamak istiyorum. dört numaralı bin yılın son koşusunu izlerseniz Mehmet Salih Çelik'in bariz hatalarını görebilirsiniz. Yani kazanacağı koşuyu Mehmet Salih Çelik kaybetti bin yılla. Ee, Mehmet Salih Çelik kaybetti ama abisi bence kazanacaktır diye düşünüyorum. Yani Ahmet Çelik'le birlikte bin yıl benim ilk atım olacak. İkinci atım iki numaralı Bendeme. Bendeme de son İstanbul koşusu gayet iyiydi. O gün için biz e, Aybenova'yı vermiştik. İki atta yedi lira, yedi lira elli kuruşa Aybenova kazanmıştı. İki atta vermiştik onu. Ee, ama ben yarın için iki numaralı Bendeme tarafındayım. Bin yıl eksik koşarsa eğer Bendeme Özcan Yıldırım'la birlikte devreye girebilir. Çünkü grup çok müsait. Ee, üçüncü sıradan da startla birlikte liderliği alacak olan üç numaralı Tuğçe İm'e vermek istiyorum. Tuğçe İm son koşusunda liderliği aldı. Israr etti o gün Ali Can İnce liderliği almakta. Ee, aldı ve çok rahat bir birincilik elde etti. Yarın da bu apranti kardeşimiz muhtemelen liderliğe çıkacaktır. Ee, dört iki üç burası için ayrımsız sıralamam olacak. Geçiyorum günün beşinci koşusuna. Günün beşinci koşusu bin beş yüz sentetik üç yukarı İngilizler. Ee, ben burada ilk sıradan şansı yedi numaralı Castellano'ya veriyorum. Castellano son koşusunda bizi hayal kırıklığına uğrattı. Ee, kazanacağı yarıştan Kocakaya ile beşinci olarak ayrıldı. Ben yarın ilk sıradan yine Kocakaya'ya bir şans veriyorum ve Castellano diyorum. yedi numaralı Castellano ilk atım. İkinci atım dört numaralı Win-, Winner My Love. Şimdi Winner My Love bana göre çok iyi bir at. Burada apranti indirimine de gidilmiş, bir kilo düşürmüş. Ki Enes Bozdağ da bana göre iyi at binen bir çocuk. İki, ikinci sıradan dört numaralı Winter My Love diyorum. Eksik koşarsa Castellano mutlaka devreye girecektir. Koşuda hızlı gidecek. Onu da söylemek istiyorum. Özellikle Luke Nips, Kral Çıplak, e, zaman zaman mister Big Shot ki ön, ön tarafa gitme potansiyeli var bu isminde. E, koşuda hafif bir sürat bekliyorum. Bu sürati de Castellano ve Winter My Love, e, lehlerine çevirebilir diyorum. Üçüncü sıradan da bir numaralı Polat Boy demek istiyorum. E, şimdi bu isim de son koşusunu kazanırken güzel bir birincilik elde etti. Castellano'yu geride bıraktı o gün. E, devam eden formu var. İdman pistinde de iyi. E, ben burayı bu üç atla birlikte geçmeye çalışacağım. Dileyen, isteyen, e, takip ettiğiniz, tuttuğunuz atlar varsa siz de yazabilirsiniz. Ben yedi dört bir şeklinde burayı üç atta ayrımsız bir şekilde geçmeye çalışacağım. Geçiyorum günün altıncı koşusuna.
Günün altıncı koşusu e, Şevket Belgin koşusu. Kısa vadeli dişi. Ben burada ilk sıradan şansı e, bir numaralı Victory Matra'ya vermek istiyorum. bir numaralı Victory Matra muhtemelen liderliğe çıkacaktır. Ön tarafa çok seri bir isim. Beyaz bayrak aynı yarışı yapması e, muhtemel. bir numaralı Victory Matra ilk atım. İkinci atım üç numaralı Bonnam olacak. Bu hatta e, son koşusunda bana göre kazanacağı bir gruptan üçüncü olarak ayrıldı. Sonlarda, sonları çok iyiydi. Ama ne yazık ki üçüncü olarak ayrıldı. Ahmet Çelik'le birlikte Victory Matra durduğu yerde atlayabilir Bonnam. Son sıradan da beş numaralı Secret Mirror demek istiyorum. Secret Mirror'ın son koşusu e, kısa vadeli bir koşu. E, o gün de ben çok önlerde tutuyordum Secret Mirror'ı. Üçüncü olarak ayrıldı. E, ondan önceki çim koşusu gayet güzel. Çimde e, çok uzak farkla kazandı. Yarış hayatına gösterişli bir birincilikle başladı aslında. E, bana göre bir üç beş burası için gayet yeterli. E, ben bu üç atla birlikte bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Geçiyorum günün yedinci koşusuna. Günün yedinci koşusu Lösev koşusu. E, bin dokuz yüz çimde koşulacak. Ben ilk sıradan şansı yedi numaralı, altı numaralı Özü Doğru'ya vermek istiyorum. Özü Doğru'nun son koştuğu gruba bir bakacak olursak eğer, yani İstanbul Vali koşusunda koştu. E, ama Bahur Beyaz Işık gibi. Yani önemli isimlerle birlikte koştu. E, o gün için üçüncü olarak ayrıldı Selim Kaya ile birlikte. E, yarın koşunun gidiş hattına da baktığımız zaman ön tarafa gidecek Azimli ve Kozmos var. Koşuda hafif bir sürat olabilir. E, bu sürati de altı numaralı Özü Doğru lehine çevirebilir Vedat'la birlikte. İlk sıradan altı numaralı Özü Doğru. İkinci sıradan dört numaralı Rüzgar Barış diyorum. Dediğim gibi koşu sürate binerse sonlardan çok etkili gelebilir Rüzgar Barış. Ee, üçüncü sıradan beş numaralı mister Win diyorum. mister Win de özellikle dört yüz civarında dış kulvarda görebilirsek mister Win'i etkili bir koşu bekliyorum mister Win'den de. Ee, son sıradan da iki numaralı Taşkent diyorum. Ee, Taşkent önemli bir isim, kaliteli bir isim. Ee, son koşusunda Ali Yıldız'la birlikte e, kısa vade koşuda Hazvalı'nın arkasına girdi. İkincilik e, yaptı o gün. Yarın saydığım isimler eksik koşarsa eğer mutlaka Taşkent Ahmet Çelik'le birlikte devreye girecektir diyorum. E, bu saydığım isimlerle birlikte bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Geçelim günün sekizinci koşusuna.
Günün sekizinci koşusu Atıf Esenbel koşusu. Grup üç bir mücadele. Günün merakla beklenen koşusu. Şimdi koşunun gidişatına baktığımız zaman Captain Fantastic, Altan ve Levender ön tarafı isteyen isimler. Ama bana göre bu isimlerin en güçlüsü bir numaralı Captain Fantastic. Ee, her ne kadar çimi biraz eksik olsa da bu ismin e, çimde koşup kazanmışlığı tabelaları da bulunuyor. Ben ilk sıradan bir numaralı Captain Fantastic demek istiyorum. Stat'la birlikte liderliği alıp beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir bizlere. Özellikle Bursa pistinde de altı tane galopla hazırlandı bu koşuya. altı galopla geliyor. Saadettin Boyraz'ın da kantarmasını çok seviyor bu isim. İlk sıradan bir numaralı Captain Fantastic. İkinci sıradan dört numaralı Maximus Maximum Power demek istiyorum. Ee, bu atın da sondan bir önceki koşusunda grup bir sürat koşusunda Son of Cougar'a saldırmışlığı var. O gün o koşudan ikinci olarak ayrıldı. Festival Favor, Annabelle gibi e, önemli isimleri geride bıraktı. İkinci sıradan dört numaralı Maximus Power, e, Müslüm Çelik'in de kantarmasını seviyor bu isim. İkiliden düşmedi Müslüm Çelik'le birlikte. E, üçüncü sıradan da altı numaralı The King Sayer diyorum. The King Sayer son koşusunu kazanacağı bir koşuyu Özcan Yıldırım e, eksik binmesiyle birlikte kaybetti. İkinci olarak ayrıldı. Yarın Kocakaya çok daha etkili bilinecektir. Ben üçüncü sıradan altı numaralı The King Sayer diyorum. Bu üç atla birlikte geçeceğim. Dileyen isteyen e, tuttuğunuz atlar varsa siz ekleyebilirsiniz. Saydığım isimlerle geçmeye çalışacağım. Geçiyorum günün dokuzuncu koşusuna. Günün dokuzuncu koşusu bin altı yüz çim. Güzel bir mücadele bizleri bekliyor. Şartlı beş dört yaşlı Araplar. Ben ilk sıradan şansı bir numaralı yeni sisteme vermek istiyorum. Yeni sistemi uzun zamandır takip ediyorum. E, yarışta kazandırdık. Geç, bayağı bir önce yarışta kazandırdık. Çünkü çok uzun zamandır yeni sisteme oynuyoruz. Biz takip ediyoruz. İlk sıradan bir numaralı yeni sistem diyorum. Takip atım olduğu için. E, ikinci sıradan şöyle bir koşunun gidişatına baktığımız zaman üç numaralı King Rasim liderliği alacak, basacak, gidecek. Ama bana göre duracak, yarışı kazanamayacak. Öyle bir izlenim alıyorum kendisinden. Ben ikinci sıradan e, iki numaralı Büyük Güntay demek istiyorum. E, Büyük Güntay özellikle e, son koşusu kısa vade altı bir mücadele. O koşudan dördüncü olarak ayrıldı. O koşuda yeni sistemde altıncı oldu bu arada arkadaşlar. E, son koşusu bana göre gayet iyiydi. O grupta gücün nispetinde güzel bir yarış çıkardı. Uygun rakipleri yanında yeni sistem eksik koşarsa eğer devreye girebilecek ilk isim iki numaralı Büyük Güntay'dır. iki numaralı Büyük Güntay demek istiyorum.
Sonrasında dört numaralı Mandar Abbas diyorum. Onun da son üçüncülüğü Ali Kaçmaz'la birlikte gayet güzeldi. Ee, yarın üçüncü sıradan yazılmaya hak etti bence Ahmet Çelik'le birlikte. Son sıradan da beş numaralı Z B K demek istiyorum. Z B K'nın da son koşusunu, son koşularını daha doğrusu pek fazla beğenemesem de saydığım isimler eksik koşarsa eğer Özcan Yıldırım'la birlikte mutlaka devreye girecektir diyorum. Geçiyorum günün son koşusuna. Günün son koşusu şartlı bir mücadele. Ee, özellikle bir numaralı Candyman, ee, Vedat Abiş'in bindiği isimden bahsediyorum. Bir numaralı Candyman bir Copperfield temsilcisi. Ee, anası Sugar Love. Sugar Love pek potansiyelli atlar veremedi, ee, şu ana kadar. Sugar Love'ın annesi Sugar Baby. Sugar Baby'nin de tek yavrusu Sugar Love. Ee, bu atın son idman pistini izleyin arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Ee, özellikle de izlemenizi rica ediyorum. on beş tane kayıtlı galobu bulunuyor. Son idmanını Sefer Demir yaptırdı bu ismin İstanbul pistinde. Yani neredeyse elinde bir buçuk saniyesi vardı. Yani fotoya böyle bir diri giriş, e, ben son zamanlarda pek görmedim. E, benim bankom bir numaralı Candyman. Özellikle idman pistini açıp izleyin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yılan gibi bir at. E, muhteşem bir at. Bana göre, e, yarın için kazanacaktır bir numaralı Candyman. Önemli bir isim olacak gibi görür, görüyorum yani. E, herhangi bir talihsizlik yaşamazsa eğer ben bir numaralı Candyman'in, e, koşu kazanacağını düşünüyorum ve banko olarak öneriyorum. E, arkadaşlar şu dakikaya kadar dinleyen herkese çok teşekkürlerimi sunuyorum. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Herkese bol şanslar, mutlu günler diliyorum.